Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber gizli yerleri bulacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi siz burayı biliyor musunuz bilmiyorum ama benzincinin orada bir tane yer var. Şimdi ben buradan yürüyeyim iyice. Bakın böyle bir yer. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ee, şöyle tıklıyoruz. Evet, bu korku evini alacağız. Bekleyelim. Geldik. Şimdi burada ben e, beyaz ışığı seçeceğim. Bir dakika, şöyle tıklamadan. Heh, tamam. Burada beyaz ışığı seçtim. E, bu oda değil, bu oda, diğer oda. Heh, diğer odada şöyle bir yer var. Buraya girdiğinizde başka bir yere geçiyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi, belki şuradan açıklıyordur. Neyse, e, şimdi şuradan çıkacağız. Hızlı ilerliyorum. Bildiğim kadarıyla yapıyorum işte. E, şimdi ilerliyorum. Şimdi bu ev olayını belki biliyorsunuzdur. Oraya gideceğiz. Ben o ev oraya çok gittim. Şimdi daha doğrusu gitmedim o kadar ama aslında şimdi deneyeceğiz işte. Ben videolarda görmüştüm. Hemen şöyle gireyim. Şuraya oturuyoruz. Sonra da evi satıyoruz. Ve içinde böyle diğer evlere de gidebiliyoruz böyle. Her tarafa gidebiliyoruz. Kesin biliyorsunuzdur zaten. Ben de diğer videolardan bakıp buraya şey yapıp geliyorum. Böyle buluyorum. Ee, başka neresi vardı? <laughs> Hastanenin orası var. Şimdi hastanenin oraya gideceğiz. Ee, hastanenin orada biliyor musunuz bilmiyorum ama bir tane e, şey var. Onun arkasına girdiğinizde dümdüz ilerliyorsunuz. Bekleyin, şimdi hemen gösteriyorum. Yanlışlıkla buraya girdim. <laughs> Kurtarın beni. Heh, tamam. Şimdi çıkıyorum. İlerliyorum. Bakın şu şuraya tıklasam bu masanın altında bir tane düğme var. Şimdi ben buna nasıl tıklayacağımı bilmiyorum. Zor tıklamak. Kolay kolay tıklanmıyor çünkü. Şimdi ben zorlasam şöyleydi. Şöyle, tam dakika. Ee, heh, tamam tıkladım. Böyle bir yere geliyorsunuz. Yukarı çıktığınızda da yer çekimsiz bir yere geliyorsunuz böyle. Biliyorsunuzdur herhalde buraları da. Ee, sonra e, çıkıyorum ben buradan. Reset yapmayı tercih ediyorum. Ee, şimdi ilerliyorum. Ee, bir yeni hastanenin oraya gideceğiz ama ilk başta e, şurayı bir deneyeyim der, bir de mezarlığa gidelim. Hacı mezarlığın orada da bir tane yer var. Zombi sesi geliyor mezarlığın içinden. Oraya da gidelim. Şuraya çıkabilirsem ilk oraya gidelim, yoksa tamam mezarlığa gidelim o zaman. Ee, şimdi şöyle bakın.
Duydunuz mu sesi bilmiyorum ama. Ee, şimdi şöyle çıkayım ben. Öf, dur merdiven alacağım en iyisi. Ee, şöyle, dur böyle değil böyle. Heh. Tamam, yukarı çıkıyorum. Ee, Arkadaşlar bakın şu işareti belki daha demin gittiğim yerde de ilk başta gittiğim yerde de görmüşsünüzdür. Evet, şimdi burada da da görmüştünüz zaten. Şimdi ilerliyoruz. Burayı da biliyorsunuz. Bence tüm herkes biliyor. Zaten ben videomda da buraya girmiştim bir tane e, Mafya serisi üçüncü bölümde. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan videoyu beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.